Hikayeni dinle. Enteresan bilgiler.
Saatlerin dönüş yönü neden sağa doğrudur? Bunun nedeni ilk olarak eski Mısırlılara dayandırılır. İlk Mısırlılar, güneşin her gün düzenli bir hareketle doğup, belirli zamanlarda gökyüzünün aynı noktalarında bulunup battığını gözlemlediler. Ve bunun bir günü zaman parçalarına ayırmada kullanılabileceğini keşfettiler. Böylece güneşin bu hareketinden yararlanarak ilk güneş saatini yaptılar. Bu saat, meydanlık bir yere yüksek bir taş koymak ve güneşin hareketi sırasında bu taşın gölgesini takip etmekten ibaretti. Mısır, konumu itibariyle kuzey yarımkürede fakat ekvatora da yakın bir ülke olduğundan güneş doğduğunda gölge hemen tam batıda oluşuyor, güneş yükseldikçe gölge kuzeye yani sağa doğru hareket ederek güneş batışında doğu yönüne ulaşıyordu. Yani gölge bugünkü tüm saatlerin akrep ve yelkovanında olduğu gibi soldan sağa doğru dönüyordu. Daha sonraları pendulumlu pilli saatlerde de yön değişmedi. Avustralya gibi ekvatorun güneyindeki ülkelerde güneş doğarken taşın gölgesi güneye düşer ve güneş yükseldikçe sola doğru dönüş yapar. İlk saat orada keşfedilseydi, bugün akrep ve yelkovan ters yöne dönüyor olabilirdi.